Ya hak. Tabii ki de orta koridorumu alacağım. Ki ben bir büyücüyüm lanet olası. Kız çık oradan, ne yapıyorsun? Oy ne kurtardım be. Kaç kaç. Ula pislik. Ne yapıyorsun? <laughs> Onun canı yok. Al onu. Yani cidden var ya. <laughs> Bok gibiyiz. Aa benimki hala burada. Durun. Atlayacak o. Atlayacak köpek it seni. Böyle stun atarım. Bak işte bak bak bak. Bak. Burada konvoyla badangla çok güzel bir şekilde. O yüzden bekle. Hoppa. Anasını satayım ne fake yedim be. Yaklaşırsa var ya, içinden geçerim onun. Onun içinden geçemem. Aa, kaç. No. No. Ben de istiyorum. Anasını nikah oraya. Ben çimen'e <laughs> ne pusu attın be harbi. Sen de al orada atalım. Seni şimdi... <laughs> Yazık yok oldu ya.